Ay, benim niyetim de hiç fena değildi ama. Hadi kızlar, kahveler benden.
Efendim Gökçe?
Kızım Doğan tweet atmış, seçmeler açıklanmış.
Ya bana ne ki bundan, ben kazanamadım zaten.
Nereden biliyorsun, sen benden çok daha iyiydin bence. Ya hadi orada görüşürüz.
İyi görüşürüz, hoşça kal.
Pardon. Nasıl yani? İlk gösterideki sıralama böyle mi olacak? Yok canım. Kesin yanlış yazmışlardır isimleri.
Herhalde be. Ay yoksa başrol şey.
Ay.